Sizce değerli bir genç nasıl olmalı?
Değerli bir genç ailesine, komşuna saygı içinde yaşarsa değerli bir genç olur. Gittiği her yerde güler yüzü tatlı dille karşılanır. Kapısı güzel açılır. Değer kazanır. Kendini yüceltirler.
Değerli gençte olması gereken özellikler.
Değerlerimizi bilmesi, sevgi, saygı, hoşgörü gibi. İkinci olarak çevresi ve arkadaşlarıyla iyi ilişki kurması. Son olarak sorunlara karşı problem çözebilme becerisi ve sorumluluklarının ve görevinin farkında olmasıdır.
Değerli bir genç nasıl olmalıdır? Nasıl gençlere saygı gösterirsiniz?
Kızım, önce gençlerin nasıl şey olur? Her şeyden önce gençler toplumda olsun, büyüğüne karşı olsun, diyelim ki saygılı ve sevgili olmalılar her şeyden önce. Öz yapılı olmalılar her şeyden önce. Şimdiki gençlerimiz öyle olmaya da bir özentisi var yani. Özentisi olduğu için de bunu başaracaklarından ben eminim. Şimdiki gençler önceki gençler gibi değil en azından. Şöyle anlatayım. Büyüklerini gördüğü zaman böyle selam verişinde olsun, sevgisinde olsun, saygısında olsun öyle olmalılar. Ben öyle düşünüyorum. Düşünürüm yani kendi yetiştirdiğim çocuklarımdan örnek alayım. Alabiliyorum en azından kendi köyümün çocuklarından. Nasıl anlatayım? Kayınlarım çocukları olsun, eltilerimin çocukları olsun, hepsi aynı zaten. Ben onlarda o hoşgörüyü görüyorum. Yani çocuklar sevgili, saygılı, düzenli bir şekilde işlerinden gelip işlerine gitmeliler. Kimsenin böyle bir şeysine karışmamalılar. Benim düşüncem bu. Ama başkasını bilemem. Şimdiki gençlerin öyle olmasını tercih ederim.